Evet, yeni saatimiz başladı. Yeni haberlerle devam edelim yeni saate. Muğla'da, Fethiye'de anneler hazırladılar. Anılıklarını gösterdiler. Bakın böyle yemekleri hazırlayıp hazırlayıp yapıp kurabiyeleri, pastaları, tatlıları, reçelleri nereye gönderdiler biliyor musunuz? Diyarbakır Sur'da terörle mücadele eden güvenlik güçlerimize.
Diyarbakır'ın Sur ilçesinde operasyon düzenleyen asker ve polislere Muğla'nın Fethiye ilçesinde gönüllü kadınlar tarafından hazırlanan yiyecekler gönderildi. Hazırlanan kek, kurabiye ve reçel gibi yiyecekler Sur'da görev yapan güvenlik güçlerine dağıtıldı.
Afiyet olsun. Malzemeler Muğla ili Fethiye Belediyesi tarafından Sur'da görevli personelimiz için gönderildi. Biz de elimizden geldiğince hemen hemen her noktaya ulaştırmaya çalışıyoruz.
Yiyeceklerle birlikte güvenlik güçlerine yazılmış bir de mektup gönderildi. Kadın bir polis memuru tarafından okunan mektup polisleri duygulandırdı.
Alınlarından öpülesi Mehmetçikler. Bizler Fethiye Belediyesi Fethiye ve Gönüllüleri bir avuç bayanız. Anneyiz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Bizler burada duadan başka bir şey yapamıyoruz. Bu yiyecekleri ellerimizle hazırladık. Her biri her bir şekilde dualar okuyarak paketledik. Çam sakızı çoban armağanı derler ya, işte bize sizlere bunları yolluyoruz. Hakkınız ödenmez.
Uzun zamandır Sur'da görev yaptıklarını dile getiren bir polis de mektubun kendilerini çok duygulandırdığını vurguladı.
85 gündür burada görev yapıyoruz. Konu vatan olunca gerisi teferruat oluyor. Kanımızın son damlasına kadar da milli birliğimiz ve beraberliğimiz için çalışmaya, gerekirse de şehadet şerbeti içmeye razıyız. Milletimiz sağ olsun, oklavasını bizim için döndüren annelerimize, ablalarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi Batuhan Aktürk Twitter'dan adres